Tekrar söylemeye çalışayım. İşte bir gün uzun bir hikaye de ben kısa geçeyim. Yunus Emre'nin mezarının alınıp başka bir yere taşınması lazım. Oradan demiryolu geçiyormuş. Böyle bir terbiyesizlik. Ve halktan gizlemek istemişler. Yani halk yaparsak hani panik olur. Bugünkü tartışmalar gibi bir şey çıkar. Ve gizlice mezarı taşımak istiyorlar ve kimseye söylemiyor bunu mühendisler ve devlet. Ve mezarı taşımaya kalktıkları o sabah Eskişehir'de, o yerleştikte işte oralarda bütün tepelere bakıyorlar. İşte tarihini hatırlamıyorum, 48-49 neyse.
49 olması lazım.
Bütün tepelerden, Yozgat'tan, Adana tarafından, Kayseri tarafından, Afyon tarafından on binlerce insanın şafakla yürüyerek geldiğini görüyorlar. Bu ve Hacı Bektaş da öyledir. Yunus da böyledir. Bunlar artık Cumhuriyet'ten, anayasadan tanıdığınız bütün değerlerin daha ötesinde halkın kalbidir, gönlüdür. Onları kopartamazsın. Ha bunları da ciddiye almadan bu ülkede siyaset yapamazsın. Biz siyasi iktidardan, Tayyip Erdoğan'dan bir aklı selim işaret ederken ona şunu söylemek istiyoruz. Hacı Bektaş gibi ol. Yunus gibi ol. Yani bu toprağın hamurunu, kaynaşmasını, eriğini, çorbasını, aşuresini inşa etmiş, bir araya getirmiş. Hepimize bu toprağı yurt etmiş bu hikmet ustalarının diliyle konuş. Asla bir ideolojik dil, sert bir dil, karşı tarafı mahcup edecek, rezil edecek, dışlayacak bir dil kullanma. Biz işte bu siyasi düzenleme içinde siyasi parti liderinden bu aklı selim istiyoruz. Bu aklı selim olmadan da bu adalet, genele bakmanın adaleti, hakkı, hakkaniyet duygusu olmadan da siyasi lider olmaz. Siz hakkaniyet duygusu olmayan bir siyasi lider bu çoğunluğun başına geçsin, kraldır, padişahtır. Türkiye'de her türlü tehlikeyi bekler. O yüzden biz daha henüz şimdi kalkıp Tayyip Erdoğan Bey henüz bu %46 ile siyaset yapmadan kalkıp işte Tayyip Erdoğan Bey padişah oldu, kral oldu gibi ya da her lafını bu şekilde yorumlamak bize düşmez. Biz de çoğunluğa bakıp artık çoğunluğun diliyle Tayyip Erdoğan Bey'i makul değerlendirmek zorundayız. Yani önce biz iyi niyetle bekleyelim. Niye her lafını, her yorumunu işte bak kırbaç gibi, padişah gibi davranıyor diyelim. Bekleyelim biraz. Çoğunluğu eğer yani o hakkaniyet duygusunun oluşabileceğine biraz bir inancımız olsun. Ben o yüzden kalktım bu daha önceki konuşmamızda burada. Bırakın şu üniversiteleri düzenlesinler, bırakın şu anayasayı yapsınlar. Bir gizli takvimleri var mı? Bir başka niyetleri var mı?
Tabii ortada bir şey yok.
Getirip koysunlar.
Tabii canım.
Tabii ama bu anayasa tartışmasında çok da vahim şeyler gördük ki besledikleri ya da ona yardım eden bu Soros ağızlı, Avrupacı ağızlı insanlar çok kötü niyetlerle, çok abur cubur metinler yazmış buraya getirmişler.
Ama daha vahim abi.
Yani kötü niyet olan insanlar. Bunu ayrı bir konuşurum yani. Ben hissettim.
Evet.
İlk günkü görüşüm neredeyse değişiyor yani. Değişiyor.
Ben o yüzden Tayyip Erdoğan Bey'den bir beklenen bir korku var. Çoğunluktan beklenen bir korku var. Bu korkuyu giderecek olan Tayyip Erdoğan'dan çok sensin, benim, biziz. Biz bu korkuyu giderelim. Bekleyelim aklı selimle, hakkaniyetle. Neden olmasın? %40 halka almış bir insanın, bu topraktan çıkmış bir insanın hakkaniyetli davranabileceğine biraz itimadımız olsun. Bu anlayışın çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben.
Ama işte etrafında bu aparatçıklar var ya abi. Yani parti içindeki bir takım yapılanmalar veya çevredeki işte aydın geçinen isimler. Ya adam mesela önemli bir isim, teklif ediyorsun, gel gel bizde program yap. Yani ve ikinci cumhuriyetçi diyebileceğimiz anlayışta on binlerce dolar para istiyor. Gidiyor duyuyorsun mesela medyada bilmem ne gazetesinde yazacak. Yani Türk lirası olarak söylemiyorum. On binlerce dolar. Ne o? Ama bizim zamanımız geldi. İşte ne götürsek kârdır.
Ya şimdi bu tabii biraz Ramazan günü de biraz dini örneklerden falan gidelim.
Şimdi bu hani aklıma hemen işte Yunus Emre örnekleri geliyor. Yani
Ben bunu Türkiye'de sağ ve İslam üzerinde siyaset yapanların hepsinin bir zenginlik ve asalet siyaseti, İslam'ı da bir zenginlik ve asalet, zenginlik asaleti olarak algıladıklarını düşünüyorum. Türkiye'de hani bir burjuva deriz. Burjuvaya da Sabancı, Koç, tepedeki 20 şirketin adamlarını gelip konuşuruz. Zadegan kelimesi de Osmanlıca burjuva demektir. Ben yeni bir imtiyazlı zadegan sınıfının geldiğini, Kayseri'den, Gaziantep'ten geldiğini düşünüyorum. Artık Türkiye'de bir zadeganlar olacaktır. Fakat bu zadeganların tam da sözünü ettiğin gibi çok böyle işte 20 bin, 30 bin dolarlarla, 100 bin dolarlarla, milyon dolarlarla çok oynadıklarını, bir takım insanlara çok haksız onore ettiklerini, yani bunlar dediğin sahneler var. Bu zadegan sınıfı o bir şey döneminde, İslam'ın ilk dönemlerinde bir Hazreti Osman vardı, zengindi. Onun topluma bakışı farklıydı. Ali'nin, Hazreti Ali'nin daha farklıydı. Hazreti Ali alınan zekatın devlete gelmesini isterdi. Ve herkese Beytülmal'ın anında herkese dağıtılmasını ya da ona benzer isterdi. Yani önce kamunun malı olsun diye. Osman'sa her zenginin kendi zekatını kendisi birisine versin isterdi. Yani çok farklı anlayışlar. Ben Türkiye'de gelişen İslamcı hareketin insanların Mercedeslerine girişlerini, oturuşlarını, kendilerine markalarla bilmem nelerle <laughs> temsil etmeye çalıştıklarını, bu zibidi diyebileceğimiz köşe yazarlarına 20 bin 30 bin dolar maaşları çok rahat verdiklerini, kullandıklarını, bütün buralarda fazlasıyla bir kötü, sonradan görmüşlük, kötü niyet, suistimal olduğunu çok net görüyorum. Bütün bunlar oluyor yani. Bu söylediklerim doğru.
evet. İstiyorsan kısa bir reklam arası verelim abi. Sonra son bölüme geçelim. Evet, Nihat Genç'le sohbetimiz devam edecek.